Ben de seni seviyorum. Bu fotoğraftaki adamı hiç gördün mü? Tanıyor musun? Kod adı Kunduzi. Muhteremin dosyası da oldukça kabarık. Her taşın altından çıkabilecek binbir suratlı biri. Birkaç kere kıstırılmış ama her defasında paçayı kurtarmış. Para için herkes de çalışır. Tanıyorsa ve doğruyu söylerse elimiz çok güçlenecek. Doğruyu söylerse evet. Tanımıyorum. Daha doğru düzgün bakmadım bile. Baktım, tanımıyorum. Öyle mi dedi? Onun için sürpriz sadece senin için mi? Ama bak isim isim bir şey yazmamış bu adam. Ee, benim de çok arkadaşım var ya hani... Nasıl bir şeye benziyordu bu adam? Hatırlıyor musun? Bilmem büyük bir adamdı işte. Büyükten kastın yaş olarak mı yoksa uzun boylu muydu? Nasıldı? Boyu uzundu. Günaydın. Elimizin cebim erkenci miymiş? Şişt. Hayırdır? Sabah sabah çizgi film falan. Annen duymasın ben söyleyeyim. Sen söylemezsen ben de söylemem. Allah Allah laflara bak. İyi ya bu seferlik söylemem. Anlaştık. Bir şey diyeceğim. Madem ikimiz de erkenciyiz. Hadi kahvaltıyı birlikte hazırlayalım olur mu? Baba beş dakika daha, bitti ki zaten. İyi, ona da tamam. Ama bütün işi bana yıkmak yok, ona göre. Beş dakikaya bekliyorum. Tamam, gelirim. Ya baba ya, çekil en komik yeri. Geldin mi? Ne yapalım? Bilmem ne istersin? Bilmem. Omlet yaparız. Tamam. Hani sen bana geçen bir yumurta göstermiştin videoda böyle alt fukur fukur kaynıyordu kabarıyordu neydi o? Hangisi? Japon omleti miydi neydi? Ha, tamam nasıl yapacağız ki? Bir şey yaparız internetten bakarız. Bak telefonum orada. Baba, bu amca. Hani bana pamuk şeker almıştı ya. Anneme söylememiştik, zorumuzda. Ha tamam hatırladım. Peki emin misin o amca bu amca mı? Hı hı, sana sürpriz yapmıştı. Tuz versene bana. Günaydın. Günaydın. Bir yere mi gidiyorsun sen? Ahmet'in evine taziyeye gideceğim. Sence iyi bir fikir mi? Ortalık biraz yaratışsın. Beraber gideriz. Ailesinin yanında olmam iyi gelir bana. Yasemin, tam cenaze günü. Bütün ilgi senin üzerinde olacak, olmaz. Ne olursa olsun gideceğim. Yarın gidelim. Benim programım uygun değil. Ancak yarın katılabilirim sana. Ya Timur anlamıyorsun galiba. Ben bugün gideceğim diyorum. İyi e çocuklara söyleyelim hazırlık yapsınlar. Hayır öyle bir şeye gerek yok o kadar kalabalığa. Mahallede daha çok ilgi çeker. Maalesef artık böyle kararlar alma lüksümüz yok ya seni. Ya ben Adem'le gidip gelirdim. Anlamıyorsun. Peşimizdeki her kimse... ...sana bir daha yaklaşmasına müsaade etmeyeceğim. O kadar. Günaydın. Günaydın Adem. Ne haber? Ne olsun? Var mı bir durum? Bir sıkıntı yok. Ece nasıl? İyi. İyi şükür. Yeni bir haber var mı? Var. Timur Bey'in yanına geçiyordum bilgi vermek için. İstersen gel. Mevzu ne? İhbar yapanı öğrendim. Beyler günaydın. Günaydın. Günaydın Timur Bey. Adem ihbarı yapanın kim olduğunu öğrenmiş. Kim? Ahmet'in karısı. İsminizi o vermiş. Niye yapsın ki böyle bir şey? Geçen gün beraber gittik. Konuştum sen de oradaydın. Niye böyle bir şey yapsın? Bir akıl hocası olduğu kesin. Belli. Kimlerle görüşmüş teker teker tespit edin. Ona akıl verebilecek herkesi bulun konuşun. Bugün cenazesi var. Yani başı kalabalık olur. Biraz toparlasın, sakinleşsin konuşacağım. Bugün orada olacaksın zaten. O yüzden fırsatını bulursan erteleme. Konuş hemen. Anlamadım. Bugün neden oradayım? Yasemin gitmek istiyor. Timur Bey bu iyi bir fikir değil. Ben de aynısını söyledim. Ama dinletemiyorum. Israr etti. Kırmak istemedim ben de. Anladım. Adem. Yanından bir saniye bile ayrılma. Tehlikenin nereden kimden geleceğini asla bilemeyiz. ...başınız sağ olsun. Sen hangi yüzle geldin buraya ya? Ha? Hangi yüzle geldin sen buraya? Ha? Kocamın katili sensin. Hangi yüzle geldin buraya? Sen hayatımıza girdiğinden beri... ...korkuyla yaşar olduk biz. Sen korumalarına gezerken... ...kocam beri toprağın altına girdi. Geldiniz siz de yanımıza. Yardım edeceğiz dediniz. Bak cenazesi...